Kıymetli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle sekizinci bursluluk denememizin matematik testine ait soruların çözümlerini paylaşmaya çalışacağım. Sorularımızın çözümüne başlayalım. yedi yüz yirmi yedi milyon yüz altmış yedi bin yedi yüz kırk yedi doğal sayısında yedi rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır? Basamak değeri bir rakamın herhangi bir sayıda bulunduğu yere göre aldığı değerdir. Dolayısıyla buradaki yedilerin basamak değerlerine bakacak olursak ilk yedi yüz milyonlar basamağında yedi yüz milyon, bir sonraki milyonlar basamağında o zaman yedi yüz yedi milyon şeklinde başlamalı sorumuz. C şıkkını direkt eledik. Daha sonra bakınız binler bölüğüne bakarsak burada yedinin basamak değerinin bin olduğunu söyleyebiliriz. Hemen yediyi binler bölüğüne yerleştiriyorum. sıfır sıfır yedi. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı ortaya çıkmış oldu. A şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Bir örüntü sorusuyla devam edelim. beş, on bir, on yedi örüntünün elemanları arasındaki artış miktarına bakarsak artış miktarının sürekli altı olduğu görülebilir. Dolayısıyla bu örüntünün altıncı terimi bizden isteniyorsa birinci terimin üzerine beş defa artış miktarı uygulayabiliriz. beş defa altı artışı demek beş ile altının çarpımı demektir. Çarpma işlemi öncelikli olduğundan beş artı otuzdan istediğimiz sayının otuz beş olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuz bir işlem önceliği sorusu. Parantez her daim önceliklidir. Dolayısıyla on beşten üç çıkarsa on iki, altmışı on ikiye bölersek altmışın içerisinde beş tane on iki olduğunu söyleyebiliriz. Kumbarasında beş lira olan Nurşen her hafta kumbarasına üç lira eklerse on üçüncü hafta sonunda kumbarasında kaç lira olur? Biraz önce yaptığımız gibi başlangıç değerimiz beş. on üç hafta boyunca üç lira eklersek toplamda on üç çarpı üç lira eklemiş oluruz kumbaramıza. Çarpma işlemi öncelikli olduğu için on üç ile üçü çarptık otuz dokuz, beş ile topladık kırk dört sonucuna ulaştık. Beşinci sorumuza bakalım. otuz dört çarpı yedi ve kırk sekiz çarpı dokuz A ve B sayıları. Bu durumda B eksi A kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Bu tip sorularda öncelikli olarak son basamak ilişkisini kontrol etmemiz gerekir. B sayısı sekiz çarpı dokuzdan son basamağı iki olan bir sayıdır. A sayısı dört çarpı yedi yirmi sekiz olduğu için sekiz olan bir sayıdır. Burada herhangi sayılar var. Bu çıkarma işlemini gerçekleştirdiğimde on ikiden sekiz çıktı. Son basamağın dört olması gerekir. Şıklarda bir tane son basamağı dört olan olduğu için bunu işaretleyebilirim. Birkaç tane olmuş olsaydı o zaman gerçek değerlerle işlem yapabilirdim.
Hemen altıncı soruya bakıyorum. yedinin ikinci kuvveti A, o zaman A sayısı yedi çarpı yediden kırk dokuz. B'nin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş ise yüz yirmi beşi herhangi bir sayının üç defa kendiyle çarpılmış hali olarak ifade etmemiz gerekir. En yakın adayımız da son rakamı beş olduğu için beştir. Dolayısıyla B sayısı buradan beş olur. kırk dokuz ile beşi toplarsak elli dört sonucuna ulaşabiliriz. üç bölü sekize denk olan kesrin paydası ile payının farkı yirmi beş ise bu kesrin payı kaçtır? Bir kesire denk kesir elde edebilmenin iki tane yolu vardır. Bunlardan birisi sadeleştirme, diğeri genişletme. Biz üç bölü sekizi herhangi bir sayı ile genişletirsek ne olduğunu bilmediğimiz, buna temsilen üçgen gibi bir sayı kullanalım. üç çarpı üçgen, yani üç tane üçgen bölü sekiz tane üçgen kesirinin üç bölü sekize denk olduğunu söyleyebiliriz. Peki payda ile payın farkı sekiz tane üçgenden üç tane üçgen çıkarırsam beş tane üçgen yapar. beş tane üçgen yirmi beşe eşitse bir tane üçgenin yirmi beş bölü beşten beş olacağını söyleyebilirim. Dolayısıyla benim aradığım bu kesrin payı üç çarpı beşten on beşe eşit olacaktır. sekizinci sorumuzla devam edelim. bir bölü on iki ile bir bölü sekiz arasına aşağıdaki kesirlerden hangisi yazılabilir? Bakınız burada sekiz ile on iki arasında herhangi bir sayı seçersem bu sayının birim kesirin paydası olarak düşündüğümde bir bölü sekizden daha küçük, bir bölü on ikiden de daha büyük olduğunu görebilirim. Dolayısıyla şıkları irdelediğimde istediğim şartlara sahip olanın B şıkkındaki bir bölü on olduğunu kolaylıkla görebilirim. bir bölü üç artı bir bölü on iki toplamının sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Her zaman söylediğimiz gibi herhangi iki şeyi toplayabilmemiz için, bir araya getirip sayabilmemiz için birimlerinin eşit olması gerekir. Burada kesirlerimizin birim kesirlerini eşit hale getirecek olursak bir bölü üç artı bir bölü on iki işlemi bakınız dört bölü on iki ile bir bölü on ikinin toplamına dönüşür. dört tane bir bölü on iki ile bir tane bir bölü on ikiyi toplarsak işlemin sonucunun beş bölü on iki olması gerektiğini kolaylıkla görebiliriz. Pazartesi işe başlayan Ece o gün on altı saat çalışmış. Her gün bir önceki günde çalıştığı sürenin yarısı kadar çalışan Ece, Cuma günü çalışmasını bitirdiğinde hafta boyunca toplam kaç saat çalışmış olur? Hemen başlangıcımızı yazalım. on altı saatle başladık pazartesi günü. Salı günü sekiz saat, çarşamba günü dört saat, perşembe günü iki saat, cuma günü de bir saat çalıştık. Bunların toplamı otuz bir yapar.
on altı, sekiz daha yirmi dört, dört daha yirmi sekiz, iki daha otuz, bir daha otuz bir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı C şıkkı olacaktı. on birinci sorumuza bakalım. Gökhan Hoca'nın beş bin yüz yirmi sekiz lirası vardır. Almak istediği araba dokuz bin sekiz yüz elli dört lira olduğuna göre daha ne kadar para biriktirmesi gerekir? dokuz bin sekiz yüz elli dörtten beş bin yüz yirmi sekiz sayısını çıkarmamız gerekir. Yine sadece son basamağı kontrol etmemiz gerekirse on dörtten sekiz çıkarsa altı, işleme devam edebiliriz. Ama şıklar içerisinde son basamağı altı olan bir tane seçenek var. Dolayısıyla cevap C şıkkı olmalıydı. Sayı doğrusunda belirtilen noktalara karşılık gelen kesirler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Bir bütün dört eş parçaya bölünmüş ve üç tanesi alınmış. Hemen üç bölü dört olması gerektiğini görüyoruz A sayısının. C şıkkı kaybetti. Daha sonra B'ye bakalım. B'de bir bileşik kesir var. bir ile ikinin tam ortasında duruyor. Bu bir tam bir bölü iki ya da bunun bileşik kesir versiyonuyla üç bölü iki şeklinde ifade edilebilir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olur. on üçüncü soruya bakalım. seksen dört kilogram elmanın bir bölü dördü satıldıktan sonra kalan elmanın beş bölü dokuzu satılıyor. Buna göre satılmayan kaç tane elma kalmıştır? bir bölü dört demek bir bütünü dört parçaya ayırdık, birini aldık demektir. Bir bütünü dört parçaya ayırıp birini satarsak geriye üç parçası kalır. O zaman yapmamız gereken işlem seksen dördü dörde böldükten sonra elde ettiğimiz sayı olan yirmi biri üç ile çarpmaktır. Şimdi kalan elmalarımızı, ilk satıştan sonra kalan elmalarımızı bulduk. Daha sonra ikinci satışı gerçekleştirecek olursak bakın bir bütünü dokuz parçaya böldük, beşini sattık, geriye dördü kalır. O zaman yapmamız gereken işlem altmış üçü dokuza bölüp elde ettiğimiz yediyi dört ile çarpmaktır ki en son satılmayan yirmi sekiz kilogram elma kaldığını bu şekilde bulabiliriz. yirmi altı bölü sekiz kesrinin tam sayılı kesire çevrilmiş şekli hangi seçenekte verilmiştir? Bileşik kesirlerin tam sayılı kesire çevrilmesi kalanlı bölme üzerinden yapılır. yirmi altıyı sekize bölersek yirmi altının içerisinde üç defa sekiz var. Kalanımız da iki. Tam kısmımız üç. Kalanı temsil edecek olan kesrimizin payı iki, paydası da sekiz. üç tam iki bölü sekiz sorumuzun doğru cevabı olacak.
dört A üç A beş sayısında A sayıların basamak değerlerinin toplamı bin on olduğuna göre bakınız A sayılarından bir tanesi binler basamağında, diğeri onlar basamağında. Biz bin on ifadesini bir çarpı bin artı bir çarpı on şeklinde ifade edebiliriz. Dolayısıyla buradaki A sayılarının bir olması gerektiğini bu işlem bize net bir şekilde izah eder. Bu sayının beşte biri diyorsa bizim kırk bir bin üç yüz on beş sayısını beşe bölmemiz gerekir. Öncelikle kırk bini beşe bölsek aradığımız sayının kırk bin bölü beş sekiz bin yapar. sekiz binli bir sayı olması gerektiğini görebiliriz. Adana ve Bursa şıkları elendi. Daha sonra bin var elimizde. bini beşe bölersem, basamak basamak bölme yapıyorum. bini beşe bölersem iki yüz yapar. Bu durumda C şıkkı da kaybeder. Aradığımız cevabın sekiz bin iki yüz altmış üç olduğunu zihinden bölme yaparak bulabiliriz. on altıncı soruya bakalım. altı bölü on bir kesri altmış bölü a artı beş kesrine denk ise a yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bakınız, denk kesirler sadeleştirme veya genişletme yoluyla elde edilir. Burada rakamlar büyüdüğüne göre genişletme yolunu tercih etmeliyim. altıyı ne ile genişletirsem altmış yapar? on ile genişletirsem on biri on ile çarparsam yüz on yapar. Yani a artı kırk beş, a sayısının kırk beş fazlası yüz onu vermelidir. Toplama işleminde verilmeyen çıkarma işlemiyle bulunur. yüz ondan kırk beş çıkarsa aradığımız sayının altmış beş olduğunu görebiliriz. on yedinci soruya bakalım. bir tam on iki bölü on dokuz. Tam sayılı kesirler bileşik kesre bu şekilde çevrilebilirdi. on dokuz ile biri çarptık. on dokuz. Üzerine on iki ekledik. on dokuz, on iki daha otuz bir. otuz bir bölü on dokuz. Pay ile paydayı toplayacak olursak, soruda bize bu sorulmuştu. otuz bir artı on dokuz eşittir elli sonucuna ulaşırız. on sekizinci soruya bakalım. İki tane tam sayılı kesirin birbirinden çıkarılmasıyla ilgili bir soru. Hemen işleme başlamadan önce kesir kısımlarının birim kesirlerini birbirine eşitlersek bir bölü ikiyi beş ile genişletelim. üç tam beş bölü on. Daha sonra buradan iki tam iki ile genişletirsem iki bölü beşi dört bölü on olur. üç tane tamdan iki tane tam çıkarsa elimde bir tane tam kalır. beş tane bir bölü ondan dört tane bir bölü on çıkarsa bir tane bir bölü on kalır. bir tam bir bölü on. bir bölü on, onda birler basamağının temsilcisidir. Dolayısıyla burada onda birler basamağına bir yazmam gerekir. Bu da sorunun doğru cevabının bir virgül bir olduğunu söyler.
dokuz yüz altı çarpı yüz bir çarpımının kaç fazlası yüz bin sayısına eşittir? Hemen dokuz yüz altı ile yüz biri çarpalım. dokuz yüz altı çarpı yüz artı dokuz yüz altı bize bu cevabı verir. dokuz yüz altı ile yüzü çarpmak dokuz yüz altının sonuna iki tane sıfır eklemek demektir. Bu da doksan bin altı yüz yapar. Bunun üzerine dokuz yüz altı eklersek doksan bir bin beş yüz altı sonucuna ulaşırız. Peki on bine yani yüz bine gidebilmemiz için bizim buradan yüz binden doksan bir bin beş yüz altıyı çıkarmamız gerekir. Buradan dört çıktı. Ondan sonra buradan bir onluk aldık. ondan altı çıktı, dört. Daha sonra burada kalan dokuzu yazdık. doksan dört. Bakın cevapları da kontrol ederek gidiyorum. Hemen A şıkkında altıyı gördüm. B şıkkında yediyi gördüm. C şıkkında sekizi gördüm. D şıkkında dokuzu gördüm. İşleme devam etmeden D şıkkını işaretledim. Kontrol ederseniz de cevabın doğruluğunu teyit edebilirsiniz. Biz yirminci sorunun çözümüyle devam edelim. Murat on üç yaşındadır. Abisi Murat'ın yaşının beş eksiğinin iki katı. Abisinin yaşı Murat'ın yaşının beş eksiğinin iki katı olduğuna göre Murat ve abisinin yaşları toplamı kaçtır? Hemen abisini temsilen A harfini yazalım. on üçün beş eksiğinin iki katı şeklinde ifade edilecek. on üçten beş çıktığı zaman sekiz, sekizi iki ile çarparsak abinin yaşının on altı olduğunu ifade edebiliriz. İkisinin yaşları toplamını bulmak için de on altı ile on üçü toplarsak aradığımız cevabın yirmi dokuz olduğu kolaylıkla görülür. Pardon. yirmi birinci sorumuza bakalım. Bir örüntü sorusu. Örüntünün elemanlarını dikkatli irdelersek artış miktarının daima sabit olduğunu görebiliriz. Hemen on dokuz, yirmi dört, yirmi dokuz arada bir A sayısı var. A sayısından sonra otuz dokuz, kırk iki, B sayısı kırk sekiz şeklinde devam etmiş örüntümüz. Örüntümüzün ilk kısmında örüntümüzün ilk kısmında on dokuzdan yirmi dörde beş artış, yirmi dörtten yirmi dokuza beş artış. Aynı beş artışı devam ettirirsem A sayısının otuz dört olması gerektiğini söyleyebilirim.
Burada ilk örüntümüz burada bitiyor. İkinci örüntümüz diğer taraftan başlıyor. Daha sonra B sayısına bakalım. otuz altıdan otuz dokuza üç artmış. kırk ikiden üç artış sağlarsam B sayısının da kırk beş olması gerektiğini görebilirim. A artı B otuz dört ile kırk beşi toplarsak sonuç yetmiş dokuz olacaktır. Rakamları farklı sekiz basamaklı en büyük doğal sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı kaçtır? En büyük sayıyı elde etmek istiyorsam en büyük rakamı basamak değeri olarak en büyük olan basamağa yerleştirmem gerekir. Bunun basit yolu da sayıları büyükten küçüğe doğru sıralamaktır. dokuz yüz seksen yedi, altı yüz elli dört, bizden sekiz basamaklı bir sayı istendiği için son olarak otuz ikiyi de bu şekilde eklersek bizden binler bölüğü istenmişti. Hemen bölüklerimizi ayıralım sayıyı bakın. üç, üç ayıracak olursak yedi yüz altmış beş binler bölüğünü temsil eder bize. yedi, altı daha on üç, üzerine de beş eklersem sorunun doğru cevabının on sekiz olması gerektiğini görebilirim. yirmi üçüncü soruya bakalım. yirmi üç milyon dört yüz elli iki bin yedi yüz seksen beş sayısında sayı değeri en büyük olan rakamın basamak değeri kaçtır? Sayı değeri bir sayının, bir rakamın kendi değeridir. Dolayısıyla burada sayı değeri en büyük olan sekizdir. sekizin bulunduğu basamak onlar basamağıdır. Dolayısıyla sekiz tane onluk bizim için seksen değerini verecektir. Devam edelim. yirmi dördüncü sorumuz yine denk kesirlerle alakalı bir soru. A bölü on dört kesiri yirmi beş bölü yetmiş kesirine denk ise bu denkliği hangi işlemle elde edebiliriz? Buna bakmamız gerekir. yetmişten on dörde nasıl ulaşabilirim? beş ile sadeleştirme yaparak ulaşabilirim. yirmi beş ile beşi sadeleştirirsem A sayısının yirmi beş bölü beşten beş olması gerektiğini görebilirim. yirmi beşinci soruya bakalım. altı A sıfır B C yedi D sekiz dört basamaklı sayılarını topladığımızda sonucumuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz oluyor ise A artı B artı C artı D işleminin sonucu kaçtır? Sırayla gidelim. Toplama işlemi zaten basamak basamak yapılan bir işlemdir. Birler basamağı birler basamağıyla, onlar basamağı onlar basamağıyla toplanır. Burada birler basamağında sekiz var. sekizi buradaki B ile toplarsam dokuz edecek. Dolayısıyla B bir olacaktır. sıfır ile D'yi topladığımda dokuz edecek. D dokuz olacaktır. A ile yediyi topladığımda dokuz edecek. A iki. C de altı ile toplandığında dokuzu verdiği için üç olmalıdır. Bunları toplayacak olursam on, on iki, on beş sonucuna ulaşırım.
Kıymetli öğrenciler, soru çözümümüzün sonuna geldik. Bundan sonraki video çözümlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.